Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hatice, matematik öğretmeniyim. Bir kızım var, Neva Cennet. Artık bir hafta sonra yirmi iki aylık olacak ve büyüdü. Neva Cennet büyüdü ama diş sorunu bitmedi. Şu an on yedi tane dişi var ve on sekizincisi Neva Cennet'in soldaki azı dişi göründü çok şükür. Bir hafta on gün oldu çıkmaya başlayalı. Önce bir kabarıklık, şişlik oldu. Daha sonra orası yarıldı böyle ve şu an beyaz bir şekilde artık dişi göründü çok şükür. Ama epey zorladı Neva Cennet'i. Zaten bizim diş dönemimiz hep zorlu geçti. Neva Cennet işte yedinci ayında diş dönemine girdi ve sekiz buçuk aylıkken ilk dişlerini çıkardı. Önce alt iki dişi, daha sonra üst iki dişi çıktı. E, zaten dişler çifter çifter çıkma eğiliminde oluyorlarmış. Hatta Neva Cennet on yedi aylıkken dört tane köpek dişini aynı anda çıkardı. E, o yüzden böyle hep arka arkaya geldi dişler ve Neva Cennet'i de bizi de çok fazla zorladı. Ben daha önce bir video çektim. Neva Cennet'in ilk dişleri çıktığı zaman e, o videoyu izleyebilirsiniz. Eğer bebeğiniz ilk dişlerini çıkarıyorsa orada belirtilerinden ve bebeğimi nasıl rahatlattım bunlardan bahsettim. Bu videoda ben bu süreci anlatacağım. Bir de e, diş fırçalamanın öneminden bahsedeceğim. Sizlere Neva Cennet'in diş fırçalarını göstereceğim. Evet, e, bu süreç nasıl geçti? Önce bundan bahsedeyim. E, Neva Cennet'teki belirtiler hiç değişmedi. Hep aynıydı. İştahsızlık fix Neva Cennet'te. İlk e, diş çıkardığı andan itibaren e, hep e, bu süre zarfında diş çıkarmaya yakın Neva Cennet'te iştahsızlık ve ishal hep bu görüldü. E, kilo kaybı iki kez yaşadık. İlk diş çıkarma döneminde yaşadık. Yani sekiz buçuk dokuz aylıkken e, kilo kaybı yaşadık ve şimdi azı dişleri çıkarken yaşadık. Çünkü en zorları artık azı dişler ve ilk diş çıkarma. Arasındakileri birazcık daha tabii ki huzursuzluk oluyor, işte iştahsızlık olabiliyor ama kilo kaybı olmayabiliyor. En zorlandıkları ilk dişler oluyor ve azı dişler oluyor. Şu an farklı olarak Neva Cennet'te e, acayip bir salya akıtma var. E, deli dehşet salyası akıyor Neva Cennet'in. Yani durduramıyorsun o salyayı. Neva.
Buraya. Buraya yap. Tamam.
Neva Cennet'in full salyaları akmış hep buraya. Diş, dişleri çıkıyor çünkü. Çok fena. Aa, salyan aktı. Akıyor salyan. Bak. <laughs> Uy, silerim ben onu bebeğim. Neva oyun oynuyor. Bir yandan da salyalar akıyor. Böyle kıyafetini gördüğünüz gibi.
Çiçek. Çiçek. Hep söylerlerdi işte bebeğimin çok salyası akıyor, diş çıkarıyor falan. Biz hiç yaşamamıştık. Ben, ben ilk defa Neva Cennet'in azı dişleri çıkarken bunu gördüm. Dediğim gibi çok fazla salyası akıyor. Yani siliyorsunuz anında tekrar akıyor. E, tabii siz böyle e, bebeğiniz diş çıkarken salya akıtıyorsa yakalık kullanabilirsiniz, önlük kullanabilirsiniz. Ama Neva Cennet büyüdü artık. Bunlara izin vermiyor, istemiyor. Yani kesinlikle kullanmak istemiyor. Bazen önü ıslandığı zaman hani suyla falan oynadığı zaman ben oraya bir bez falan koymaya çalışıyorum. Onu bile çıkarıp atıyor. O yüzden de şu an zaten yaz dönemindeyiz. Çok fazla takılmıyorum. Ee, üzerini değiştiriyorum vesaire. Sürekli ağzını siliyorum dışarıdaysak. İlgilenmeye çalışıyorum. Farklı olarak sa- salya var. E, kilo kaybı yaşadık bu azı dişlerde. Gerçekten çok zorlandı. Ve e, en başından beri Neva Cennet'te aşırı meme düşkünlüğü oluyor. Sürekli emmek istiyor. Tam o dişlerin çıkmaya yakın e, gece gündüz memede uyumak istiyordu. Farklı olarak bu azı dişlerinde artık gündüzleri beş dakikada bir, on dakikada bir meme istiyor ve çok şiddetli ağlıyor. Bir yandan da tabii iki yaş ergenliği var. İkisi beraber olunca artık tavan yapıyor Neva Cennet'in huzursuzluğu. Anlayışla karşılamaya çalışıyorsunuz. Kucağınıza alıyorsunuz, sakinleştiriyorsunuz vesaire. Onu oyalamaya çalışıyorsunuz. Benim en fazla yaptığım şey şu dönemde eline sürekli bir şeyler vermek. Havuç olabilir. Mevsimi değil ama o gerçekten o sert olduğu için onun hoşuna gidiyor ve onu rahatlatıyor. Soğuk şeyleri hep seviyor. Önceden de bahsettim yine videomda. İlk diş çıkarırken soğuk şeyler gerçekten bebekleri çok rahatlatıyor. Şu anda Neva Cennet'e boğazı ağrıdığı için fazla soğuk şeyler veremiyorum ama böyle arada e, suyu hafif böyle soğuttuğum zaman o bile çok hoşuna gidiyor. Kesinlikle rahatladığını hissediyorum Neva Cennet'in. Bir diğeri bu dönemde yapmamız gereken artık diş fırçalamaya daha da önem vermek. Ama bu pek mümkün değil. Her çocuk farklı tabii ki. Sizin bebeğiniz, çocuğunuz belki diş fırçalamaya izin veriyordur ama Neva Cennet kesinlikle izin vermiyor. Ben bir şekilde diş fırçalama yapıyorum Neva Cennet'te. Nasıl yapıyorum söyleyeyim. Öncelikle e, şu diş fırçalarını ben Neva Cennet bir yaşına doğru almıştım ve hala kullanıyorum. Çünkü Neva Cennet izin vermediği için şunun uçları çok güzel. Böyle bir şeyler kaldığı zaman ya da böyle hafif e, tartar oluşumu gibi bir şey gördüysem hemen bunlarla Neva Cennet'i kandırarak temizlemeye çalışıyorum. Ve kendisinin eline hala veriyorum Neva Cennet'in. Buna, bakın şunu şöyle kemirmiş. Bunu altıncı aydan itibaren alabilirsiniz. Ben bunlardan çok memnun kaldım. E, diş çıkarırken de kullanıyorlar. E, diş kaşıyıcı olarak. O yüzden de çok çok kullanışlı. Dediğim gibi hala kullanıyorum, eline veriyorum. Kendim arada bunlarla temizlemeye çalışıyorum. Çünkü diğer diş fırçalarını kesinlikle e, kullanamıyoruz. Daha sonra e, on yedinci ayında da bunlardan aldım. on yedi ya da on beşinci ayında hatırlayamadım şu an. Bu Rox'un e, diş macunu çok çok memnun kaldım. Bu e, neyliydi?
Yazıyordu ama şu an göremedim. Papatya özlü galiba. Papatya özlü galiba. Öyle hatırlıyorum. Bir de çok tadı çok aşırı güzelmiş. Eşim bunun tadına baktı. Ben bakmadım da Neva Cennet bayılıyor tadına. Yani e, sür sür diyor. Tekrar tekrar e, sürdürüp onu yemeye çalışıyor. Diş fırçalama olayı yok yani şu an bizde. E, tabii ki elimden geldiği kadar temizlemeye çalışıyorum. Ama Neva Cennet pek izin vermiyor. Bazen bununla e, öncesinde birkaç kere izin vermişti, fırçalamıştım. Şu an bunu da kemirdi böyle gördüğünüz gibi. Ama gayet sağlammış kılları. O kadar çekiştirdiği halde böyle ağzına almıyor. Çekiştiriyor böyle. E, o yüzden e, yine işe yarıyordur diye düşünüyorum. Bunları üç ayda bir değiştirirsiniz. E, fiyatları da çok uygun. Bunların da e, fiyatları bazı yerlerde çok pahalı, bazı yerlerde uygun. O yüzden uygun fiyatlı olanları bulabilirsiniz. Dediğim gibi diş fırçalamak önemli artık. Çünkü e, kalıcı dişleri e, bu dişlerden sonra, bunlar döküldükten sonra kalıcı dişleri oluşacak. O kalıcı dişlerin e, yerini belirlemesi açısından, hani daha kaliteli olması açısından e, bu süt dişlerinin de sağlam olması lazım, iyi olması lazım. Çok erken bir zamanda çürürse dişler o zaman e, kötü oluyor. Evet, bu videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. İşinize yarar bir video olmuştur. Lütfen kanalıma abone olun. Yorum yapmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.